Sıfırdan açtığım YouTube kanalımla ayda 100 bin lira kazanıyorum. Gün bir dostlar, hoş geldiniz. Bayağıdır bu kanala video atmıyorduk ama şu anda efsane bir seriyle beraberiz. Gün 1'deyiz şu anda. Dün bir tane video attım bu kanala. Şimdi anlatayım nişi, olayı, nasıl başladım. Sıfırdan bir kanal açtım. Türkçe'de güzel bir niş fark ettim. Güzel bir niş boşluğu. Çok büyük potansiyel var ve buraya hemen buraya girmek istedim. Kanalı bir hafta sındırdım ve şu anda buradayız. Hatta Reels'ları izleyenler bilir. Başka bir kanal atmıştım normalde bu videoları. Sonrasında o kanalda videolar sıfır izlendi. Sonrasında bu yeni kanalıma geçtim ve ilk videoyu dün attım gördüğünüz gibi bir gün 29 dakika önce. Ve izlenmesi şu anda 1300. Bakalım analizlere. Bugün ikinci videoyu da yükleyeceğiz ve yarın her gün olmak üzere size bu süreci göstereceğim. Tamamen şeffaf olacak. Amacım ne? Amacım bu sistem YouTube eğitimlerinin daha şeffaf olabileceğini kanıtlamak. Sonrasında sıfırdan açılan bir kanalın büyüyebildiğini size adım adım göstermek. Bu işin şans olmadığını, stratejiyle de büyüyebileceğini, yani hatta tamamen stratejiyle büyüyebileceğini, büyüdüğünü göstermek. Çünkü ben bu işi şansa bırakmıyorum. Yani ben bir ay sonra burada çok daha fazla büyük rakamlar göreceğime eminim. Yani bunun eminliğini yaşıyorum. Bu sadece süreci anlattığım bir seri de olmayacak. Size birçok bilgiler de vereceğim. Biraz güleyim, <laughs> biraz daha güler yüzlü olmak istiyorum videolarda. Size birçok bilgiler de vereceğim. Sonrasında belki bazılarınızla konuşuruz. Yani bu her gün atacağım. Bu kanala her gün video gelecek. Hatta saatini de söyleyeyim. Her gün saat 22'de bu kanala, Kağan Talay kanalına, bu kanalı her gün anlattığım videolar gelecek. Birçok şeyden bahsedeceğim. Her neyse. O zaman amaçlarımızı vesaire belirledikten sonra, çünkü bu ilk videoydu, hemen olaylara geçelim. Bunu küçülteyim. Bu videomuz şu anda attığımız video dün 1300 izlendi. Şöyle bakacak olursak bir abone getirmiş. Shorts'ta şöyle ilk saatler izlendi izlendi sonra durdu. Erişim toplamda burada bir şey var mı? Yok. Short özet akışı. Geçiyoruz. Etkileşim. Bakın ben bir video attığım zaman hiçbir zaman izlenmeye bakmam. Şakasız söylüyorum bunu. Daha önce YouTube Shorts'ta 250 milyondan fazla izlenme aldım. Zaten 100 bin abonelik plaketimi biliyorsunuzdur. 250 milyondan fazla izlenme aldım. YouTube Shorts'u ezbere biliyorum. Ben bu kanalda 250 milyondan fazla izlenme alırken, aylık 30 milyon izlenme alırken uyguladığım ne varsa bu kanalda uygulayacağım. Ve aslında şöyle söyleyeyim. Bu sistemleri sizin kanallarınıza da uyguladık ve güzel sonuçlar aldık. Mesela bir danışanımın kanalını göstereyim. Kendisiyle 3000 aboneyken tanışmıştık. Şu anda 58.000 abone oldu. Para kazanmasını aştı. Bu danışanıma da yaptığımız taktikler neyse. Bakın bu danışan da ilk başta 30.000 izlenme sınırında takılı kalıyordu veya 0 izlenme takılı kalıyordu. Ama hepsini belli taktiklerle geçebiliyorsunuz. Her neyse, bu kanalda da bunları uygulayacağız. Yani ben burada işimi şansa bırakmıyorum. İşini şansa bırakmak istemiyorsan bu seriyi iyi izle. Çünkü sana hiçbir eğitimde anlatılmayacak kadar değerli şeyleri söyleyeceğim. Ücretsiz olarak. Tek yapman gereken her gün bu seriyi takip etmek. Hatta belki sen de bir kanal açarsın.
Hatta belki incelerim. Canlı yayınlar vesaire açmayı düşünüyorum tekrardan. Geçen sene yapıyorduk, bayağı izleniyordu. Her neyse, aktif izlenme 630, benzer izleyici sayısı 530. Dediğim gibi ne diyordum? Ortalama ben hiçbir zaman videonun izlenme sayısına bakmam. Neye bakarım? Ortalama görüntülenme süresi. Videomuz 33 saniye. Ortalama görüntülenme süresi 21 saniye. Bu güzel bir oran mı? Hayır değil. Ne beklerim ben, ne isterim? Bir videonun çok izlenmesi için ne gereklidir? 33 saniye bir videoda. Burada minimum 30 yazacak kardeş. Bu kadar basit. Bakın. Bu şey gibi. Yani videonun izlenmesi bir sonuç. Sen buna bakamazsın, sonuca bakamazsın. Yani sonucu değiştiremiyoruz. Ama neyi değiştirebiliyoruz? Bunu değiştirebiliyoruz. O yüzden videonun izlenmesine bakmak bence çok mantıksız. Tabii şey mi oluştursam, videoların izlenmesine bakmayanlar kulübü diye. Çünkü hangi amaçla bakıyorsun ki? Yani yaptığın işin sonucunu görüyorsun sadece orada. Eğer o sonucu daha büyük görmek istiyorsan yaptığın işi iyileştir. Bu videoda da şöyle bir hata yapmışım. Otomatik altyazı koymayı unutmuşum. Nasıl olduysa çok ilginç. İlk defa <laughs> yaptığım bir hata. Sağlık olsun, takmıyoruz. Devam ediyoruz. Sonrasında neye bakıyoruz? İzleyici etkileşimi. %53 kötü bir oran. Şimdi ikinci yaptığım videoyu göstereyim hemen size. Nereden gösterebilirim? Bir dakika. Evet, şu anda geldik. Edit'i görüyorsunuz zaten.
Polis bu adamın silahıyla insanları tehdit ettiğine dair bir ihbar aldı ve hemen harekete geçti.
Biraz açayım. Biraz kasıyor nedense. Normalde kasmıyor videoda. Her neyse. Olayı gördünüz dostlar. Milyonluk video, 10 milyonluk video kalitesinde bence ki her video böyle olacak. Her video gitgide bir önceki videodan daha da iyi olmalı. Bir kanalın gerçekten büyümesini istiyorsanız. Bu videoyu böyle yaptım her neyse. Bayağı bir vaktimi de aldı, açık konuşayım. 2 saatim falan aldı yani 60 saniye bir video. Bu video biraz daha uzun. 50 saniye diyebiliriz. Şimdi bunu export edeceğim. Sizin de gözünüzün önünde. Ve bu videoyu, ikinci videoyu bugün paylaşacağız ve yarın bu videonun da sonuçlarına bakacağız. Ve yarın da bir video atacağız. Sistem bu şekilde yani. Hemen bunu bir export edelim. 2 polis diyorum. Boom. Ve evet, şu anda video yükleme aşamasında. Bakalım. Aynen, harika. Çok kısa şundan bahsetmek istiyorum. Bu da çok önemli bir konu. Niyeyse biraz kasıyor ama herhalde geçer. Geçmezse de artık ne yaparız bilmiyorum. Bir dakika. Samimi olması istiyorum bu şeylerin. Bu serinin oldukça. Bir dakika. Tamam. Video başlıklarını vesaire şimdi gireceğim fakat ondan önce şundan bahsetmem gerekiyor. Bu kanalı açarken, açmadan önce neler yaptım, nasıl bir kafa yapısındaydım? Çünkü çok iyi bir kafa yapısında değildim.
Son sıra normal çok aktif bir insan olmama rağmen son sıra biraz yavaşlamıştım. Aktiften, yavaşlamaktan kastım ne? Aklıma bir fikir gelirdi ve direkt uygulamaya geçerdim normalde. Fakat nasıl desem, hayalimdeki bazı amaçları gerçekleştirdim. Ve bunlar benim biraz hayatta yavaşlamama sebep oldu. Yani bir amacımı gerçekleştirdim ve dedim ki aha yaptım. Şimdi söylemeyeceğim amacımın ne olduğunu ama belki ileride söylerim. Biraz onu gerçekleştirince, yani bu YouTube'sal, finansal bir amaç tabii ki. Böyle bir nevi amacımı kaybetme, hani yapacak bir şey bulamamıştım. Bu bir 2-3 ay sürdü diyebilirim. Yani böyle çok inaktiftim. Anlatabildim mi? Bir olay da şuydu. Normalde Instagram'a her gün video atarım. Instagram'a video atmayı da bıraktım. Çünkü demiştim ki kendime daha kaliteli videolar atmaya başlayacağım Instagram'a. İşte bu şey beni öldürdü diyebilirim. Dostlar, kalite tuzağına düşmeyin lütfen. Herhangi bir iş yapıyorsanız en önceliğiniz önce o işi yapmak olmalı. Ne olursa olsun. En kötü videoyu atsanız bile YouTube'a, Instagram'a fark etmez. Facebook'a mı atıyorsunuz umurumda değil. O videoyu atın. O sürece bir başlayın. O duyguya bir girin. Bu en önemli şey. Ne diyecektim? Instagram'a video atmaya başladım. Yani şöyle oldu. İşte bu 3 aylık süreç boyunca ben dedim ki kendime tamam yarın işte atacağım. Yani haftaya kaliteli bir şekilde başlıyoruz. Ama bir türlü gelemedim o noktaya. Çünkü neden? Kalite benim için böyle zor bir basamak gibiydi çıkması. Yapabilirim, yapamayacağımdan değil. Sadece üşengeçlik mi dersin artık bilmiyorum. Sadece benim için zor bir basamakta çıkması. Bu yüzden ve diğer bazı sebeplerden, amaç vesaire dediğim gibi bir türlü başlayamadım. Sonra bir gün dedim ki lan yeter lan dedim. Hayat bu değil dedim. Aldım telefonu, tamam mı? Bak 15 saniyede. Aldım. Neydi? Sıfırdan YouTube kanalı açana, sıfırdan para kazanmasını açana kadar YouTube kanalına video atıyorum. Gün 1 dedim. Videoyu attım. Yapmam videoyu 25 saniye falan sürmüştür ve bunu Reels'a attım. O gün bugündür kendimi daha iyi hissetmemiştim. Bakın söylüyorum. Bu arada videonun yüklenmesine daha bayağı da var. <laughs> Konuşması sürem var ama o gün bugündür kendimi bir hafta 10 gün oldu yani. Daha iyi hissetmemiştim. Sebebi ne biliyor musun? Hatta şunu tam ekran yapayım. Bir sürece artık başlamış bulunmuştum. Yani sürekli kalite malite lan dur dedim artık yeter. Ben yeter ki başlayayım. Aldım elime telefonu. Hiçbir uğraş yok. Ki ben nerede kanalım? Bu kanalı açarken de hiçbir uğraş yoktu. Bir işe girişiniz ne kadar az uğraşlı olursa o kadar da başarılı olma ihtimaliniz artıyor diyebilirim neredeyse.
Çünkü diğer türlüsü hiç başlamamak oluyor. Lan en azından başla. Ve momentum denilen bir şey var. Çünkü bir şeye başladığında başka şeylere de başlıyorsun. Ben şu anda onu yaşıyorum. Bana bazı insanlar soruyor nasıl bu kadar şeysin? Bam bam bamsın. Çünkü momentum, çünkü hisler. Durdukça duruyorsun, hareket ettikçe daha çok hareket ediyorsun. Bu işi böyle özetleyebilirim. Bu yüzden şu anda bak böyle bir seriye başladım. Senin için bu süreci tamamen dokümante edeceğim. İyi günümü, kötü günümü, ki kötü günümü gösterdim. Videolar sıfır izlenirken bile Reels'a attım bunu. Neden? Kendime güveniyorum ve sürecin şeffaf olmasını istiyorum. Ve senin benimle bağ kurmanı istiyorum. Çünkü sen benden ayrı değilsin, ben senden ayrı değilim. İkimiz de bir YouTube kullanıcısıyız. Videolar atıyoruz. Amacımız benzer. Özgürlük. Ben para kazanmak değil benim amacım. Benim amacım özgürlük. Yani bu bir özgürlük mücadelesi benim gözümde. Sistem bizi özgür kılmamaya çalışıyor. Bu bir özgürlük mücadelesi. Her neyse. Ben de izlenmiyorum. Bunu gör istiyorum. Ben de ortalama izlenme sürem düşük oluyor. Ben de niş değiştirmeyi düşünüyorum. Bu seride kafamdaki her düşünceyi seninle de paylaşacağım. Umarım beraber başaracağız. Şu anda çok sıcak hissettim nedense. Harbiden bunu izleyen sana sesleniyorum. Eğer herhangi bir fikrin varsa hayatta herhangi bir şey hakkında, özellikle dijitalde para kazanmak için yapman gereken şeyler, Reels atmak, YouTube'a video atmak gibi. Şu an başla, en kalitesiz halinle başla. Çünkü başlamak her şey. Başlamak işin %50'si falan değil. Bence %90'ı başlamak. Çünkü devamı zaten geliyor. Evet, her neyse. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Küçültelim bunu ve güzel bir başlık yazalım. Şimdi videomun içeriğini düşünüyorum ve ona göre başlık yazıyorum. Başlık yazarken iki tür başlık tarzı vardır. Birincisi böyle daha resmi. İşte mesela ne olur? Sallıyorum şu anda. Polis adamı kovaladı. Bak böyle büyük harfler yazarsın. Bu birincisi, olayı açıklayan. İkincisi ise sanki bir yorummuş gibi. Mesela polisin ne yaptığını gördünüz mü ya? Polisin en sonda bam bam taktikler. Bak bu ise böyle başlıkta görüyorsun. Aa ne yapmış acaba diyorsun. İki türlüsünü kullanabilirsiniz. Hangisi daha iyi? Bence hangisi daha iyi diye bir şey yok. İkisi de izleniyor. Ama bunu kimse bilmiyor. Yani herkes çok fazla resmi şeyler yazıyor. Başlıklar yazıyor. Ama halbuki böyle samimi bir başlık yazma taktiği de vardır. Ama burada güzel başlık yazmanız önemli. SEO olarak değil. YouTube Shorts'ta SEO'nun hiçbir önemi yok. Sıfıra sıfır. Sıfır önem var. Sıfır. Söylüyorum. SEO YouTube uzun videoda bile artık önemli değil. Short'ta nasıl olsun?
Şimdi yazacak olacaktır. SEO nasıl önemli değil. İşte aramalarda en üste çık. Tamam. Masa nasıl yapılır videosu çekiyorsan tahtadan masa nasıl yapılır videosu çekiyorsan SEO önemli. Bak söylüyorum. Veya telefonda CapCut nasıl indirilir çekiyorsan okey. Ama onun dışındaki %99'unuzun <laughs> aramalarla SEO ile pek bir işi yok. Önerilen videolara çıkmanız lazım. Önerilen videolar en fazla izlenmenin geldiği yerdir sonuçta. Ne diyordum? Başlığı güzel bir taktikle yazmanız lazım psikolojik olarak diyordum. O ne demek? Mesela diyorum ki polisin sanki birincisi sanki kardeşim gibi böyle yazıyorum. Bak büyük harfle kullanmadım. Çünkü büyük harf sosyal medyada resmiyet belirtir hafiften şaka maka. Yani fark etmeseniz de böyledir. Küçük harf kullanıyorum ve çok doğal bir dille videonun sonunda garip bir şey olduğunu hissettiriyorum. Ama bunu izleyicinin fark etmemesi lazım. Yani balık avlandığını fark etmemeli. Balık avlandığını fark ederse kaçar. Kaçtırtmayacaksınız. Tamam mı? Polisin en sonunda ne yaptığını gördünüz mü ya? Bu kadar böyle aa, ya gibi. Şimdi içeriğe göre yazayım harbiden. Bir tekrar izlemem gerekebilir şaka maka. Aa, kapatmışım Premiere'i. Ne oluyordu? Onu hatırlayayım. Benim taktiğimdir. Artık hissimdir ne bileyim. Başlığı alır, açıklama yapıştırırım. Bir de birazcık olayı anlatırım. Sebebi ne? YouTube'un beni gerçek insan sanması mı olabilir? Bilmiyorum. Ben bunu yapıyorum. Sana da yapmanı öneriyorum bak. Burada yap, benim yaptığım ne varsa yap. Çünkü bir ay sonra bu kanal çok büyüdüğünde dersin ki ha aynısını yapmıştım. İyi bari. Ama bak şunu da söyleyeyim. Bunları yapmana da gerek yok. Yani şöyle. Bunlar işin %001'i. Ha ben yapıyorum, yap. Ben bunun sonuçlarını gördüm. Yap. Ama yok işte hangi saatte atmalıyım? Bak şu an saat 22.32. Daha erken almaya çalışacağım zamanla. Ama fark etmez. Özellikle başlangıç kısmında. Günün sonu en önemli olan şey videonun kalitesi. Video uğraştım mı? Yani kanalın adına uğraşmaktansa, kanalın profil fotoğrafına bir saat uğraşmaktansa ki uğraşabilirsin, sorun değil. Ama video uğraş asıl. Yani bu bir şefin tabağa çok takması ama yemeğin kötü olması gibi bir şey. Maalesef birçoğunuz bu hata yapıyor. Yani ne iştir, şudur, budur, yok şu derken tabağa ve çatala çok takıyorsunuz. Lan bir yemek güzel olsa ben onu kömürden bıçakla şeyle de yerim yani tabakta da yerim. Kağıt tabakta da yerim. Haksız mıyım? Sen de yersin. Günün sonunda önemli olan şey yiyecek. İlk önce kağıttan yerim.
Kağıttan tabağında o güzel yemeği yerim. Sonra her gün gelirim o güzel yemeği yemek için. Kağıttan tabak olsa bile. Sonrasında bir bakmışım. Sen güzel tabaklar almaya başlamışsın. Artık hem yemeğin güzel hem tabağın güzel. Seni durduran olabilir mi? Olamaz. Yani bu işi böyle düşünün. Tamam. Şimdi diyeceğim ki polis memuru bu adama dur dedi ama durmayan adam en sonunda pişman oldu. Bunu kimse okumuyor. Ama ben YouTube'a insansı bir his yaratmak için bunu yazıyorum. Haberin olsun tekrardan. Oynatma listesi koymadım henüz. Hayır, çocuklar özel değil. Hayır diyorum. Bunu boş bıraktığım da çok oluyor, açık konuşayım. Bazı kanallarımda pek bir artısını eksisi görmedim ama bu kanalda hayır diyeceğim. Devam ediyorum. Bak burada bir şey tıklayamıyorum bile. Hani bakıyorum var mı diye, yok. Etiket de eklemeyeceğim. <laughs> Dil ve altyazı harbiden hiçbir şey eklemeyeceğim. O yüzden sadece kontrol amaçlı bakarım genelde ama hiçbir zaman da bir şey yapmıyorum açıkçası. Geri diyelim. Bunu eklemeni önermiyorum. Çünkü insanlar buna tıklayıp videodan çıkabiliyor. Ve bu da izlenme süresini azaltıyor tabii ki. İleri dedim. Telif hakkı okey. Görünürlük. Herkese açık diyeceğim. Tamam. Video yüklendiği zaman ben tekrardan kaydı açacağım ve videoyu yükleyeceğiz. Görüşürüz. Bu seri bomba bir şey olacak. Haberin olsun. Bay bay. Evet dostlar, 15 dakika sürüyormuş çünkü mobil veriye bağlı kalmışım. Tüm internetim bitti. Şimdi Wi-Fi'ye bağlandığım anda zaten yüklendi sağ olsun. Herhangi bir sorun bulunamadı ve sizin de huzurunuzdan. Aa, bu arada bir şey fark ettim. Ben bu başlığı size paylaşamam çünkü başlığı paylaşırsam bu videoyu bulabilirsiniz. Nişi gösteriyorum size. Hiçbir çekincem yok. Bunu söyledim zaten Reels'ta da çünkü konuşamadım. Yarışabiliriz. Sıkıntı yok. Aynı işi yapalım. Sorun değil yani. Size öğretiyorum hatta. Ama kanalı bir süre göstermeyeceğim ki doğal bir şekilde izlensin. Okey. Sebebi bu yani. Hani göstermiyorum şu bu şüpheli falan böyle bir şey yok. Göstermememin sebebi çünkü insanlar bakacak videoya. İşte Kağan ne atmış diye, nasıl videoymuş bakacak, diyecek, izleyecek, çıkacak mesela 15 saniye. Bu da ne olacak? Ortalama izlenme süresini azaltıyor. İşi zorlaştırıyor. Gerek yok. Bir süre gizleyelim. O zaman herkese açık dedik ve yayınladık. Hayırlı olsun. İkinci videomuz. Saat 22.39. Bakalım sonuçlar yarın nasıl gelecek. Bay bay.